Technopat'tan herkese merhaba arkadaşlar. Ben Özay Şen. Bugün sizler için e, ufak bir rehber e, videosu çekmeye karar verdim. E, rehberde good old games nokta com, gog nokta com adıyla da biliniyor tabii ki. E, oradan bir oyun satın alacağım. Nasıl satın alınıyor? Adım adım bu rehberimiz sayesinde siz de görebileceksiniz. Aslında standart bir prosedür işliyor ama bir yandan da e, gog nokta com'u da görmüş olacaksınız böylece nasıl bir içeriğe sahip olduğunu. E, gog nokta com açılımı Good Old Games, daha önce de söylediğim gibi eski oyunları, nostaljik oyunları tekrardan e, yenileyerek e, kullanıcı karşısına çıkartıyor. Birçok oyun biliyorsunuz e, Windows yedi ya da Windows sekiz desteği vermiyor artık. E, istese de vermiyor çünkü yapımcıların çoğu kapanmış oluyor, firmalar batmış oluyor. O yüzden hiçbir şey çık- çıkamıyor karşımıza uyumlu olarak. E, bu site onları yenileyerek, e, yeni işletim sistemlerine uygun hale getirerek piyasaya sürüyor. Yeni oyunlar da var aralarında. Yeni oyunlar genelde indie, bağımsız yapımcılar tarafından çıkarılan oyunlar. Ee, sitede ilk önce bir üyelik almanız gerekiyor. gerekiyor. Benim üyeliğim açık olduğu için hiç şey yapmaya gerek yok. Başka yerlere girmeye gerek yok. Ee, almak istediğim oyun Fallout. Buraya yazıyorum. Uzun zamandır almak istediğim bir oyundu. Ancak kutulu versiyonunda e, Windows yedi desteği vermiyordu. Burada gördüğümüz gibi Compatible with e, uyumlu olduğu işletim sistemlerini gösteriyor. Boyutu, e, aldığı yıldızlar vesaire falan. Buradan bütün bilgiler geçiyor. E, Burada oyun hakkında bir bilgi içeren metin var. Başkalarının yorumları ve e, daha benzer oyunları da gösteren başka e, vitrinler var burada. Şimdi yapmamız gereken şey çok basit. Buradan Add to Cart, sepete ekle diyorum. Sepetimiz de ortaya çıkmış oluyor. Edit Checkout diyerekten işlemi devam ettireceğim. Burada bizden kredi kartı numaralarımızı ve bilgilerini istiyor. Hemen onları dolduruyorum. Gördüğünüz üzere kart bilgilerimizi girdik. Process Order Now. İşlemi tamamlamak için diğer adıma geçiyoruz. Ve evet, alışverişimiz tamamlandı. Your order is complete. Thank you. Teşekkürlerini sunuyorlar. Bizden dokuz nokta doksan dokuz dolar aldıkları için biz de gönül rahatlığıyla Fallout'u oynayabileceğiz. İndirdiğiniz oyunlar e, üyeliğinize yapışıyor. Oyunu satın aldıktan sonra kütüphanenize eklendiğini görüyorsunuz. Fallout oyunu e, oyun kütüphanesine eklenmiş oluyor. Buradan görebildiğiniz gibi. E, diğer oyunlar e, üyeliğinizi aldığınız zaman e, gog nokta com'dan size verilen bedava oyunlar. Bunlar da küçük basit indie oyunlardan oluşuyor. E, satın aldığınız oyunları istediğiniz kadar istediğiniz kadar bilgisayara e, indirebiliyorsunuz. Herhangi bir kısıtlaması yok. Daha önce bunu Uplay yapıyordu. Birkaç tane bilgisayara indirebiliyordum satın aldığınız oyunu. Yani isterseniz hem laptopunuza hem bilgisayarınıza indirebilirsiniz. E, oyuna tıkladığınız zaman oyun içi bilgileri buradan görebiliyorsunuz. Oyunun e, satın aldığınız içeriğiyle alakalı bilgiler e, bulunuyor. İşte kitapçık, duvar kağıdı, referans kartı, e, oyun hakkında bilgi içeren Fallout Bible adlı kitap, soundtrack, e, müzikler ve çizimler gibi.
Ee, daha sonrasında oyunu indirmek isterseniz buradaki seçenekten e, İngilizce zaten seçeneği var. Başka dillerde de seçenek varsa onlar da buradan sıralanıyor. Windows ya da Mac işletim sistemi uyumluluğu zaten daha önce de göstermiştim. Ee, tıkladığınız zaman buradan dosyayı kaydet diyerekten oyunu indirebiliyorsunuz. Ee, bu kadar. Yani e, G O G nokta com'dan oyun satın almak diğer birçok e, online oyun satın alma platformuna göre daha hızlı, daha çabuk gerçekleşiyor. Ee, izlediğiniz için teşekkür ederim. Technopat'tan herkese iyi günler ve iyi akşamlar diliyoruz.